Değerli arkadaşlarım, yaptığımız toplantılarda ve açıklamalarda seçimlerden beklediğimiz sonuçları almadığımızı, alamadığımızı açık yüreklilikle ortaya koyduk. Evet, hedeflerimiz vardı. Bu hedeflerimize ulaşamadık. Bu açıdan sorgulanması gereken pek çok mesele var. Bu süreci iki boyutuyla ele almak daha sağlıklı bir değerlendirme için gereklidir. Öncelikle adaletsiz, eşitsiz, baskıcı bir ortamda seçimlere girildiğini hiç kimse aklından çıkarmasın. Seçimlerin hemen ardından döviz kurlarındaki yükseliş yoksulluğu daha da büyütmüştür. Bugün milyonlar bir hafta öncesine göre daha yoksuldur. Değerli arkadaşlar, kayyım rejimi, kayyım uygulamaları da aynı şekilde seçimden sonra devam edecek. Bunun işaretleri de yine Patnos, e, Patnos Belediye Eş Başkanlarımızın gözaltına alınmasıyla ortaya konmuştur. Kısacası bunları artırabiliriz. Yüksekova'da Erdem Aşkan beş yaşındaki çocuğun bir astsubayın kullandığı araç sonucu ezilerek öldürüp ölmesinin ardından bu güvenlik görevlisinin serbest bırakılması da tanıdığımız bir manzaradır. Kürt şehirlerinde çocukların zırhlı araçlarla ezilerek öldürülmesinin devam etmesi cezasızlık politikasının ve Kürt sorununda güvenlikçi anlayışın bütün boyutlarıyla devam edeceğini gözlerimizin önüne seriyor. Bunları görmek zorundayız. Bütün bunlar bizlere mücadeleyi büyütme mecburiyetinin ne kadar büyük ve acil olduğunu da gösteriyor. Mücadele daha örgütlü ve kararlı devam etmek zorundadır. Seçim sonuçlarının ortaya koyduğu bir başka tabloda toplumun en az yarısının, en az yarısının ki bize göre daha fazlasıdır, demokratik dönüşüm talebinin canlı ve güçlü olduğunu da göstermiştir. Şimdi bu demokratik ve dönüşüm ve adalet talebini omuzlama göreviyle karşı karşıyayız. Kürt sorununa demokratik çözüm için toplum öncülüğümüzü bekliyor. Öncülük yapmamızı bekliyor. Demokratik Cumhuriyet'in inşasına giden yolu açmak için mücadeleyi daha örgütlü ve kararlı bir şekilde yürütme sorumluluğu bizleri bekliyor. Peki bütün bunları hakkıyla yapabilmek için en önemli şart bizlerin geçmiş dönemde yaşadığı eksiklikleri, yanlışları Masaya yatırmamız, sorgulamamız, samimi bir eleştiri ve öz eleştiri sürecinden geçirmemizdir. Siyasetin canlı kalabilmesi, demokratik siyasetin önümüzdeki dönem toplumsal dönüşüm için öncü rol oynaması buna bağlı. Bizlerin kendimizi yenilememize bağlıdır. Toplumla daha doğrudan ve daha yoğun ilişki kurmamıza bağlıdır. Halkla birlikte, halkın içinde yürümemize bağlıdır. Halkı dinleyerek, halkın gücünü dönüşümün kaynağı haline getirerek ancak bu görevleri, bu görevlerin üstesinden gelebiliriz. Sevgili arkadaşlarım, topluma bir yılgınlık, bir mağlubiyet duygusu yerleştirmek isteniyor. Sanki iktidar toplumun demokratik dönüşüm isteyen güçlerini bozguna uğratmış gibi bir algı ve duygu yayılıyor. Bu tehlikeli bir tuzaktır. Bu tuzağın herkes farkına varmalı. Ve bir an önce bu tuzağın bertaraf edilmesi için en geniş demokratik mücadele ortaklığını kurma çabalarını büyütmek lazım. H D P ve Yeşil Sol Parti en alttan en üste her düzeyde bu süreci işletecektir. Gereği neyse bunları da yapacaktır. Yenilenmeye ihtiyacımız var. Eğer bu ülkeyi yenileme, yenilemek istiyorsak önce biz yenileneceğiz. Örgütsel, siyasal ve düşünsel alanlarda yenilenme sürecini bu ülkeyi özgürlüğe, demokrasiye taşımak için yapacağız. Üçüncü yol bizim siyasi hattımız ve çizgimizdir. Aynı zamanda siyaset yapma tarzımızın da adıdır. Sistem içi siyaset alışkanlıklarının bizleri yozlaştırmasına izin vermeyeceğiz. Hatta bunun da ötesinde şimdi yaptığımız gibi sistem içi yozlaştırma mekanizmalarının demokrasi güçlerine bulaşmasını engelleyecek bir örnek sergileyeceğiz.